Merhabalar. Bugün emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili staj mağduriyetine son durum isimli bir video hazırladım. Videoma geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Şimdi staj mağduriyeti devam ediyor. Hala net bir açıklama yetkililer tarafından yok. Çalışma Bakanı geçen de işte teknik çalışmanın bittiğini söyledi. Geçmişte söylediği bir kelimeydi. Gene ona benzer bir kelime söyledi. Teknik çalışma bitti. Artık karar siyasilerin. İşte önümüzdeki hafta artık EYT yasasının, EYT düzenlemesinin meclise geleceğinden vesaire bu tür açıklamalar devam ediyor ama stajla ilgili hiç kimseden bir açıklama yok. Muhalefet tarafında işte İYİ Parti ve CHP milletvekillerinin mecliste bunu dile getirdiğini ve mecliste de konuşulmaya başlandığını görüyoruz. Televizyon kanallarında da artık staj mağduriyetinden bahsediliyor. Sosyal medyada da bir staj mağduriyeti anlamında bir hareketlilik var. Ciddi anlamda staj mağduriyetiyle ilgili bir kamuoyu, bir çevre oluşmaya başladı. Tabii ki bunlar yeterli olur mu olmaz mı? Bunu bilmiyoruz. Bunu bize zaman gösterecek. Ancak şöyle bir durum var. Biliyorsunuz bugün EYT düzenlemesinin çıkarılmasının tek bir nedeni var: seçim. Yani seçim derken iktidar partisinin seçimde oya ihtiyacı olması. Bugün staj mağdurlarının en az söylenen rakamı 400 bin. Aileleri de hesapladığımızda 1 ile 1,5 milyon kişiden bahsedebiliyoruz. Şimdi 1 ile 1,5 milyon kişinin ortalama oyu %2'lere falan geliyor. Şimdi bu %2 tabii ki 50 artı 1'in Cumhurbaşkanı olabileceği bir sistemde %2'yi kimsenin göz ardı edeceğini düşünmüyorum. Ondan dolayı da staj mağduriyetinde EYT düzenlemesinin açıklanacağı son dakikaya kadar staj mağduriyetiyle ilgili bir umudun, bir durumun söz konusu olduğunu ben düşünüyorum. Onun için tabii ki şöyle yaklaşık 15-20 gün önceye giderseniz Çalışma Bakanı birden açıklayacaktı. Yani diyecekti ki EYT'de yaş şartı yok. Sonra bir duraksadı. Sonra döndü, işte 48-50 muhabbetleri yapıldı. Sonra işte iki tane odaya bunu yıktılar. Ama oradaki sebep şuydu. İşte patronların bastırması vesaire falan. Bu açıklamaların 48-50 yaş muhabbetlerinin geçtiği gün 3 milyon tane tweet atıldı. Şimdi bu EYT'lilerin orada zaten gücünü gösteren, EYT'lilerin mücadelesini gösteren bir durumdu. Ve bundan sonra da tekrar bir geri adım oldu. Birkaç gün sonra da o 3 milyon tweet'in atıldığı gün Cumhurbaşkanı kurmaylarını topladı. Ekonomi Bakanı'nı ve Çalışma Bakanı'nı Beştepe'ye kabul etti. Şimdi bunun arkasına baktığınız zaman orada EYT'lilerin ciddi bir gücünün, ciddi bir mücadelesinin sonucunu görebiliyorsunuz. Onun için bu tür şekilde bir mücadelenin de staj mağdurları tarafından yapılması gerekiyor. Ki bu olayı kazansınlar, bu durumu kazansınlar. Çünkü burada şöyle bir durum var. Şimdi staj mağduriyetinde iki tane durum var. Birincisi sigorta girişinin, yani o zaman yapılan sigorta girişinin sigorta başlangıç tarihi olarak alınması veya başlangıç olarak alınması ve primlerin sayılması. Diğer şekilde de borçlanma süresi. Bu borçlanmada da neyi örnek veriliyor? Doktorlar ve avukatlar. Yani avukatların bir yıla kadar olan stajdaki süreleri borçlanabiliyorlar ve geri çekiyorlar. Yani o kadar süre geri çekebiliyorlar. Doktorların da işte doktora dönemindeki yaptıkları süre. Şimdi bakıldığı zaman hani buradan zaten bir anayasal anlamda da bir sıkıntı var. Anayasada eşitlik ilkesi var. Şimdi siz aynı durumdaki kişilere bu borçlanmayı veriyorsunuz ama diğer taraftaki çıraklık okulu ve meslek lisesi mezunlarına bu hakkı vermiyorsunuz. Burada zaten anayasal olarak bir hukuksuzluk var. Bir haksızlık var. Onun için en kötü ihtimalde, en kötü ihtimal olarak söylüyorum, kesinlikle bir borçlanma verilmeli. Ama bu işin en güzel tarafı, yani çünkü borçlanmada süre kısadır. Çoğu insan ondan faydalanamayabilir. Tabii ki o borçlanma nasıl çıkacak? Çıkan borçlanma geri çekecek mi, çekmeyecek mi? Bunların hepsi önemli. Ha, geri çekecekse ya bir şeye benzeyebilir. Yani ama atıyorum geri çekme söz konusu değilse çok bir şeye yaramaz orada. Ama sigorta girişinin, o günkü sigorta girişinin bugün emeklilikte ve sigorta başlangıcında sayılması bütün olayı değiştirir. Yani işte o zaman o 400 bin kişinin, yani en az 400 bin kişi oldukları tahmin ediliyor. O 400 bin kişinin o zamanki mağduriyetini ciddi anlamda gidermiş olursunuz. İşte ondan dolayı da burada böyle durumlar var. Yani sigorta girişinin, o günkü sigorta girişinin sayılması en mantıklı yol gibi izleniyor. En mantıklı yol gibi görünüyor. Şimdi şöyle de bir durumdan bahsedeceğim. Şimdi dediler ki işte 2023'e girerken biz bu işi ortadan kaldıracağız dediler. İşte bugün artık ocağın 14'ü, hafta 16'sıyla başlıyor, haftaya geleceği söyleniyor. Geldikten sonra da bir aya yakın bir süreç olması tahmin ediliyor. Yani Şubat'ın ortasına kadar sarkacak bir durum var şu an. Normalde Ocak ayında bu işin biteceğini söylüyorlar. Tabii ki bu yapılanın neden yapıldığı, nasıl yapıldığını anlamak pek de zor değil. Yani bu işi seçime kadar mümkün mertebe seçime en yakın olan döneme kadar sürdürecekler. Yani buradan belki staj mağdurları için bir şans doğabilir. Çünkü hala mevzu yeni. Yani yeni ve tazeliğini koruyor.
Yani onun için işte mecliste konuşulmaya başlanması, televizyon vesaire bunlar çok olumlu gelişmeler. Onun için bu sürenin uzaması staj mağdurlarının lehine olabilir. Tabii ki burada EYT'lilerin lehine olan bir durumdan söz edemeyiz. Çünkü uzadıkça uzuyor artık insanlar bir an önce, hani Cumhurbaşkanı da açıkladı, artık bir an önce şey yapalım diyorlar, emekli olalım, önümüze bakalım diyorlar. Neredeyse Cumhurbaşkanı'nın işte açıklayalı 17-18 gün oldu. İşte haftaya gelse 24-25. günde daha meclise gelmiş olacak. Tabii ki bunu neden bu kadar geciktiğini anlamak pek de zor değil. İstenildiği zaman gece 3'te bile yasa çıkartılabilen bir ülkede yaşıyoruz. Ama tabii ki burada işte seçim malzemesi olarak, seçim stratejisi olarak ne kadar yakın zamana yaparsak seçime yakın o kadar iyi olur düşüncesini taşıyorlar anladığımız kadarıyla. Ve bu da aslında yani EYT'den yola çıkarak, bu bütün bu gelişmelerden yola çıkarak seçimin Haziran ayında olmayacağı artık kesin gibi bir şey. Yani çünkü siz şimdi Şubat'ta çıkarsanız veya işte Mart'ta insanlar ilk maaşını alsa Haziran'a sarkacak bir şeyi ben yapacaklarını düşünmüyorum. Büyük ihtimal Nisan ayında biz bu seçimleri görürüz gibi geliyor. Çünkü arka arkaya hükümet tarafından yapılan icraatlar, işte çözüm, sorunların çözümü tabii ki bunların arkasına da bir seçimin gelmesi çok da kuvvetle muhtemel. Dedikten sonra bu videomun sizlere faydalı olmasını diliyorum. Ben her gün olmasa da 2 güne bir, 3 güne bir staj mağduriyetiyle ilgili video çekiyorum. Çünkü ben staj mağdurlarının haklı olduğunu, o günün sigorta girişi sayılmasının gerektiğini düşünüyorum. Yani ben borçlanma tarafının bile çok mantıklı olacağını düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Ondan dolayı da videoyu çekiyorum. Çekmeye de devam edeceğim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız.